Sevgili Güneş, Yükselen ve Ay Oğlaklar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte ne yapacağız? Sevgili Oğlakların iki bin yirmi iki yılını ay ay detaylı bir şekilde tarot kartları eşliğinde inceleyeceğiz. Gerçekten de e, ay ay inceleyeceğiz arkadaşlar. Şaka değil. Böyle detaylı detaylı uzun uzun bir e, video olacak. Umuyorum ki memnun kalırsınız. Abone olmayı ve videoyu beğenirseniz eğer bittikten sonra beğenmeyi, bir yorum bırakmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Onun haricinde özel danışmanlık için ve astroloji danışmanlığı için e, aşağıda bıraktığım Instagram veya Twitter adresimden bana ulaşabileceğinizi de bilmenizi istiyorum. Şimdi fazla da uzatmadan Ocak ayıyla başlayacağız. Bakalım Ocak ayı sevgili oğlaklar için nasıl bir aymış? Gerçi bu videoyu ocağın sonunda yüklüyorum ama e, yine de tabii ki de bu ayı es geçmeden olmaz. Evet sevgili oğlaklar, öncelikle Ocak ayını <clears throat> sizler için bir e, çatışma ayı olarak nitelendirmem yanlış olmaz diye düşünüyorum. Öncelikle Three of Cups, yani kupa üçlüsüyle birlikte e, gerçekten de gösteriş olarak, yani dışarıya yansıttığınız yüzünüz olarak gayet keyifli, hayattan keyif alan bir oğlak gibi göstermeniz kaçınılmaz. Bununla birlikte bir ay kartı da bize eşlik ediyor. Ay kartı belirsizliklerin, korkuların ve endişelerin kartıdır. Ama hemen yanında da yine Büyük Arkana serisinden bir güç kartının gelmesi, bütün belirsizliklere rağmen, bütün korkularınıza rağmen güçlü durmak zorunda olduğunuzu düşündüğünüz bir ay olarak geliyor. Zaten astrolojik anlamda da baktığımızda Ocak gerçekten bir tık bu yılın en zorlu aylarından biri olarak gözümüze çarpıyor. Siz de bu zorlu ayı belki de arkadaşlarınızla vakit geçirerek, belki de çevrenizde sevdiğiniz insanları tutarak ya da gerçekten bu ayda keyif alacağınız aktiviteleri e, hayatınıza alarak bir şekilde belirsizliklere ve korkulara e, güçlü duruyorsunuz. Gerçekten nasıl anlatayım bunu? Yani evet, belirsizlikler var, korkular var, e, bir şekilde hayal olarak nitelendirdiğiniz bir şeyler var ya da hani gerçeklik ve e, hayal kavramı bazen böyle bu ay içerisinde karışacak olabilir birbirine. Ama siz içinizdeki aslanı e, kontrol altına alarak, nefsinizi kontrol altına alarak bir şekilde bu aydan keyif almayı biliyorsunuz. Yani evet, birazcık korkularınız var, belirsizlikleriniz var ama buna nasıl direnmeniz gerektiğini çok iyi bildiğiniz bir e, ay oluyor Ocak ayı ve sizin açınızdan e, keyifli geçiyor. Ve burada meleklere sorduğumuzda da size enerji çalışması adlı kartı verdiler. Diyorlar ki melekleriniz, Yaşam elektriklendirici olabilir çünkü özü enerjidir. Bedenin sevgi dolu davranışlara olumlu yanıt verecek fevkalade bir enerji alanıdır. Ellerin ve yüreğin sevdiklerine ve danışanlarına şifa enerjisi vermek üzere harekete geçer. Burada belki de gerçekten içinizdeki gücü keşfettiğiniz bir ay olabileceğini söylüyor melekleriniz ki nitekim zaten burada gelen bir güç kartıyla birlikte belki bazı spiritüel yeteneklerinizi fark ettiğiniz bir ayda olabilir. Bazı işaretler alıyor olabilirsiniz. Şimdi uzatmadan hemen Şubat ayınıza bakmak istiyorum. Bakalım Şubat ayı nasıl bir ay olacak siz sevgili Güneş, Yükselen ve Ay Oğlaklar için. Bu arada arkadaşlar Güneş burcunuz Oğlaksa lütfen kanala girip diğer e, yükselen ve Ay burcunuzun yorumlarını da izlemeyi, dinlemeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar Şubat ayında şöyle bir gündem geliyor e, ortaya. Bazı şeyleri artık çerçeve içine almak istiyorsunuz. Bu aşk hayatınızla alakalı da olabilir. Ee, sizin daha çok değer verdiğiniz iş veya kariyer hayatınızla da alakalı olabilir. Ee, Ocak ayındaki bazı belirsizlikler sizi gerçekten e, yıpratmış. Her ne kadar bunları önemsememeye ve hayatınıza devam etmeye çalışsanız bile artık şu moddasınız. Yani ben bir şeyleri çerçeve altına alacağım. Belli başlı bazı rutinler oluşturacağım. E, ilişkim varsa bunun adını koyacağım. Yoksa yalnız olduğumun adını net bir şekilde koyacağım. Artık belirsizliklere yer yok diyorsunuz. Çünkü bir şekilde hayatınızda belirsizlikler olduğu takdirde size gökten inen fırsatları ve bir şekilde hani karşınıza gelen fırsatları değerlendirmek noktasında birazcık böyle isteksiz davranıyorsunuz. Ve burada uzun zamandır istediğiniz bir şeyi askıya aldığınızı görüyorum. Bu askıya alınmış düşünceler, hani varsa böyle şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, bu adımı mı atsam yoksa şu adımı mı atsam dediğiniz noktalarda artık o askıya alınan konuları da asılan adam kartıyla bir gerçekliğe, bir nasıl diyeyim, çerçeve içine almaya başlayacaksınız. Şimdi bakalım. Hizmete odaklan isimli kartımızı verdi meleklerimiz. Diyorlar ki ruhun sadece sevinçle hizmet etmeyi ve daimi bir saadet ırmağında yüzmeyi arzular. Bu ırmak sana sürekli ihtiyacın olan her şeyi sağlar. Her durumda ve yaptığın her şeyde bütün dikkatini bu verme alma ırmağında kalmaya özen göster. Yani burada aslında e, yaptığınız işe odaklanacağınızı, Şubat ayının gerçekten sizin için e, amaçlarınız doğrultusunda, yapmayı istediğiniz şeyler doğrultusunda e, geçeceğini gösteriyor. Yalnız burada alma verme dengesinin altının çizilmesi Şubat ayında, e, hani şu Ocak ayında bir eğlenceler çıkmış diye bir sosyal hayat, arkadaşlara e, değer verme, keyifli aktivitelerle vakit geçirme. E, işte bu noktada Şubat ayında belki de e, bunları birazcık atlayacak olabilirsiniz. Alma verme dengesini bozmamaya çalışarak e, bir şekilde nasıl diyeyim, İş yapsanız bile e, sosyalliğinize de vakit ayırmayı unutmayarak geçirmeniz melekler tarafından tavsiye ediliyor. Mart ayına baktığımız zaman Hayatınıza bir insanın gireceğini görüyorum ya da hayatınızda olan bir insanın sizinle net konuşmalar yapacağını görüyorum. Net bir şekilde teklifler yapacağını görüyorum. Ama siz burada bu insanla alakalı daha çok olumsuz yönlere odaklanıyor gibi görünüyorsunuz Mart ayında. Belki de burada şövalye şeklinde gelmesi, bu tılsım şövalyesi şeklinde gelmesi, e, teklif her ne kadar büyük olsa da e, yani hani hadi sevgilim ol diyor mesela hayatınızdaki insan, eğer sevgili değilseniz e, ya da sevgiliyseniz hadi biz bu işin uzun e, süredir hani bu işle beraberiz, bir şekilde birlikteyiz, e, bu işi bir üst raddeye getirelim diyor ama siz bu noktada bu insan kral gibi değil de şövalye gibi geldiği için belki de niyetinden tam olarak emin olamıyorsunuz. Belki de eminliğinden, kararlılığından tam olarak emin olamıyorsunuz ve bundan dolayı da birazcık olumsuz olan kısımlara odaklanıyorsunuz kupa beşlisiyle. Ama görmeniz gereken şey Mart ayında arkada gerçekten yıkılmamış kupalar da var arkadaşlar. Bu insan ciddi olabilir. Eğer ki hayatınızda hiç kimse yoksa burada hayatınıza girme potansiyeli olan bir aşktan bahsediliyor. Mart ayı sizin için aşk ayı ama lütfen olumsuz yanlarına odaklanmayın, olumsuz şeyleri düşünmeyin. Meleklerimizden de temizlik ve arınma kartı geliyor. Şimdi okuyalım bakalım Mart ayı için meleklerimizin mesajı nedir? Büyük saygı ve sevgiyle değerli ve duyarlı bedenini arındırmanı istiyoruz. İsteğin üzerine stresle baş etmek için yaşamı olumlayıcı yollar geliştirmene yardım etmenin yanı sıra eski yöntemleri bırakmanın üzüntüsünü de hafifleteceğiz. Belki de bu hayatınıza yeni girecek olan insandan ya da hayatınızda hali hazırda olan e, insandan e, geçmişte yaşadıklarınızla alakalı bir takım böyle sıkıntılar e, düşüyordur zihninize. Belki bu insan değişmiştir e, ya da bu insan yeni giren bir insansa öncekilerden farklıdır arkadaşlar ama bunun farkına varamıyorsunuzdur. İşte burada melekler diyor ki eski yöntemlerini artık bırakmanın zamanı geldi. Her şey farklı e, ve bir şekilde kötüye odaklanman yerine iyiyi görmen noktasında e, sana destek olacağız. Tasalarını, dertlerini ve endişelerini bize ver ve yeniden arınmış bedeninin zarif güzelliğini hisset. Burada bir şekilde içinden şu da geçti. Diyete, spora başlamak isteyen sevgili oğlaklar için Mart ayı gerçekten güzel bir ay olarak geliyor. Şimdi hop bir kartımız düştü. Nisan ayına bakıyoruz. Arkadaşlar Nisan ayında aslında gerçekten her şey iyi giderken bir şekilde siz yine kötü olana odaklanmaya devam ediyorsunuz. Normal şartlar altında bu kılıç onlusu kartı e, sıkıntı verici bir kartken bu cadı destesinde, cadı tarotu destesinde altında bu kart, bu karttan iki tane var ve bunun altında everything is fine. Yani aslında her şey yolunda yazıyor. Yani bu sizin kafanızdaki illüzyonu gösteriyor. Aynı Mart ayında olduğu gibi.
E, gerçekten aşık olmanıza e, çok açık, böyle yüreğinizdeki sevgiyi derin derin hissetmenize çok açık bir ay bu e, Nisan ayı. Ve burada Six of Cups'la, yani kupa altılısıyla birlikte belki çok uzun zamandır hayatınızda olan bir insanla ciddileşmenin yine vurgusu yapılıyor. Belki de e, biriyle tanışıyorsunuz ama bu çok geçmiş yaşamlarınızdan getirdiğiniz bir insan gibi e, görünecek olabilir. Yani burada dediğim gibi kupa altılısının gelmesi bize birazcık nostalji rüzgarları estirir. E, ben bu insanı geçmişten tanıyorum, bu insan benim ruh eşim e, rüzgarları estirir. Ve burada da aslında Queen of Cups'la, yani e, kupa kraliçesiyle gerçekten sizin de yoğun duygular hissettiğinizi ve manevi olarak e, bir tamamlanma noktasında olduğunuzu gösterir. Ancak burada her şey yolundayken e, sırtınızdaki bıçaklara odaklanmak, yani eskiden yaşadığınız sıkıntılara odaklanmak e, Nisan ayında size gerçekten e, sıkıntı verebilir. Bu kart çok geldi. Evet bakın çok gelmek istedi. Yeni hayat arkadaşı kartı. Nisan ayında melekleriniz size diyor ki rastlantısal bir tanışma bir yanlış değildir. Evet bakın burada zaten az önce söylemeye çalıştığım şey resmediliyor. Ee, belki de biriyle tanışıyorsunuz ya da biriyle yollarınız başka bir yere doğru uzamaya başlıyor. Siz de bunu bir yanlış olarak nitelendirecek olabilirsiniz. Yani sıkıntı verici bir durum e, olabilir bunun sonunda diye olumsuz açıdan bakabilecek olabilirsiniz. Ama Nisan ayında melekleriniz diyor ki rastlantısal bir tanışma bir yanlış değildir. Dualarının amacına ulaşmasını sağlayacak çarkları harekete geçirmek için hızlandırıcı olarak ilahi bir yoldan ayarlanmıştır. Yani karşınıza çıkacak olan bu insan zaten kupa altılısında da gösterildiği gibi tanışmanız ve hayatınıza almanız gereken bir insan arkadaşlar. Yaşamına gönderdiğimiz yeni insanlara dikkatlice bak. Onları yakınlık, rahatlık ve güven duygunla tanıyacaksın. Bakın burada tanınmaktan bahsediyor. Yani e, geçmiş yaşantılarınızda zaten bu insanı tanıyordunuz. Ya da belki de uzun süredir birliktesiniz e, ve hani tanıyorsunuz uzun süreli bu birlikteliğinizden. E, bir şekilde kartlar ne kadar enerjisel bağlamda e, birbirine yakın geliyor görüyorsunuz. E, Mart ve Nisan ayı sizin için aşk hayatınızı topladığınız e, ve belki de geçmiş karmalarınızdan hayatınıza birilerinizde, birilerine aldığınız bir e, birer ay olarak geliyorlar. Mart ve Nisan aylarında aşk hayatınıza dikkat, olumsuza odaklanmamakta e, fayda var. Mayıs'a bakıyoruz şimdi hemen. Bakın burada da Ten of Cups'la, kupa onlusuyla mutlu bir aile tablosu resmediliyor Mayıs ayında. Ee, burada yine uzaklara bakmak. Bir de burada e, Three of Wands'te, yani e, değnek üçlüsünde ben şunu düşünüyorum arkadaşlar. Genellikle yabancılar ve uzak yerler düşünüyorum. Belki hayatınıza aldığınız bu insan yabancı olabilir. E, belki Uzak bir noktaya gitmek ya da uzak bir yere seyahat etmek gibi bir durumunuz olabilir. Belki yerleşmek gibi bir durumunuz olabilir. Tam olarak taşınma kartı vermedi burada ama e, yine hani şu an hali hazırda olduğunuzdan başka bir yerde olmak gibi e, bir şey seziyorum. Belki bu insanla uzak bir yere yolculuk edebilirsiniz, bilmiyorum ama e, burada gerçekten hayatı bir dengeye oturtmak gelen denge kartı ile birlikte e, bir şekilde aşk hayatında çok mutlu olmak ve yabancılarla kurulan iletişim de e, dikkat çekiyor Mayıs ayında. Herkesin tabii ki de burada algılayacağı ve kabul edeceği şey farklıdır. E, birkaçınız için yurt dışı ihtimalleri olabileceği gibi birkaçınız için yabancı bir e, hayat arkadaşı ihtimalleri de olabilir. Ya da burada e, aşk hayatınızda her şey yolundayken aslında e, değnek olarak geldiği için idealleriniz ve bir şekilde e, tutkularınız resmedildiğine göre bir kariyer yolu olarak da e, görünüyor olabilir. Ve burada denge kartının gelmesi Mayıs ayında aşk ve iş hayatınızı dengelemek durumunda e, kalmanızı da söylüyor olabilir. Ve burada meleklerimiz Mayıs ayı için size diyor ki kendine karşı dürüst ol. Hemen okuyalım. Yüreğini yokladığında bu durumun gerçeğini bileceksin. Seni gerekli her değişiklikte destekleyeceğimiz ve rehberlik edeceğimiz için doğruyu kendine güven içinde itiraf edebilirsin. Kendine iyi bakma cesaret ve kuvvetini bulmak için bize dayan. Yalnızca gerçek arzularına odaklandığında sana meleklerin kanatlarının üzerinde gelirler. Evet, Mayıs ayı belki de çekim yasası için oldukça uygun bir ay olabilir. Yalnızca kendinize karşı dürüst olmalısınız. Ne istiyorum, bu hayattan ne bekliyorum doğrultusunda bazı kararlara varacağınız bir ay olarak nitelendirebiliriz. Şimdi Haziran ayına geçiyoruz hız kesmeden. Bakın, kendinize karşı dürüst olduğunuz ve hayallerinizi net bir şekilde kararlaştırdığınız noktada yıldız kartının gelmesi çok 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 manidar. Arkadaşlar, yıldız kartı hayaller kartıdır. Yıldız kartı e, idealler kartıdır ve bu noktada çok şanslı olacağınız, yani şans kartıdır. Leyleği havada görürsünüz, yıldızınız parlar, bir şekilde o dengeyi, doğadaki e, dengenizi kurarsınız ve korursunuz. Burada gerçekten kendinize karşı Mayıs ayında e, bir şeyleri düşünüp dürüst olmaya başladıktan sonra e, güzel sonuçlara varacağınız ve Haziran ayında gerçekten e, hoş şeyler yaşayacağınızı görüyorum. Ama burada elinizdekini kaybetme korkusu yaşayacağınızı da görüyorum bir yandan. Konfor alanınızdan çıkmak istemeyeceksiniz. E, ama buradaki değnek kraliçesiyle ya da değnek kralı olarak alabilirsiniz bunu. E, birazcık konfor alanınızdan çıkmanız gerekebilir. Yani belki de o alıştığınız düzenden çıkmanız e, gerekebilir hayalleriniz doğrultusunda. Belki iş değişikliği, belki ev değişikliği, belki ülke ve şehir değişikliği gibi durumlarda söz konusu olabilir. Lütfen bunları not ederek izleyin. Burada bakın ne dedim size?
Konfor alanınızdan çıkmanız gerekebilir ve bu size kendinizi birazcık tuhaf hissettirebilir. Ama melekler burada diyor ki kaygılanacak hiçbir şey yok. Haziran ayı için güvendesin ve bu durum ilahi takdir ve evrensel düzenin kusursuz kontrolü altında. Olası en yüksek sonucun çaba sarf etmeden sana ve senin vasıtanla akmasını sağlamak için sadece durumu sevgi dolu duygu ve düşüncelerle doldur. Yani burada diyor ki evet, konfor alanından çıkman gerekebilir e, ya da hani bazı elindekileri e, bırakman gerekebilir. Ama bu noktada Haziran'da kaygılanacak hiçbir şey yok. E, sadece bu durum senin ilahi takdir ve evrensel düzenin kusursuz kontrolü altında e, olduğunu bilmen için gönderildi. E, ve bir şekilde sevgi ve saygıyla bunu al ve kabul et. Ve Haziran ayında e, ideallerine ve hedeflerine, o istediğin şeylere ulaşabilmen için gerekli olan e, değişiklikleri gerçekleştir. Kaygılanacak hiçbir şey yok diyor. Ve burada e, Temmuz ayında gerçekten Kılıç Kralı ya da Kılıç Kraliçesi ile gelen e, kararlılık, otorite, bir şekilde e, artık gerçeklerin farkına varma, illüzyondan uyanma ve çaba sarf etme ayı. Temmuz ayında e, bu konfor alanından çıktığınızı, kararlı bir şekilde çıktığınızı, e, artık hani ne doğru ne yanlış, ne yapmalıyım ne yapmamalıyıma karar verip e, bir şekilde Tılsım sekizlisiyle çalışmalara başladığınızı görüyorum. E, Haziran ve Temmuz ayları birazcık sizin için iş, idealler ve kariyer alanında e, yoğunlaştığınız aylar olacak arkadaşlar. Burada e, çocuk kartının gelmesiyle birlikte meleklerden bunalırsanız çocuklarla vakit geçirmenizi tavsiye ettiğini söyleyebilirim meleklerinizin size. Ee, özellikle kendi içsel çocuğunuzu e, birazcık yalnız bırakmış olabilirsiniz ya da e, uzun zaman boyunca onunla vakit geçirmemiş olabilirsiniz. Birazcık kendi içsel çocuğunuza odaklanmanızın, e, içinizdeki çocuğun sesine kulak vermenizin kıymetli olacağını söyleyebilirim Temmuz ayında. Evet, hani iş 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 ama e, içinizdeki çocuk ne istiyor ona da dikkat etmenizi e, tavsiye ediyor melekler. Ağustos ayına baktığımız zaman <clears throat> evet, Ağustos ayına baktığımız zaman burada gelen Joker kartıyla yepyeni bir şeye başlayacağınızın müjdesini verebilirim. Ee, King of Wands, yani değnek kralı ya da değnek kraliçesi olarak da alabiliriz. Ee, hedefleriniz ve idealleriniz noktasında geçmişten getirdiğiniz o yaralarla, hani geçmişte ben bunu denemiştim ama olmadığınız, e, olmadı, çok pardon dediğiniz bir şey noktasında yeniden bir atılım yapacak olabilirsiniz sevgili oğlaklar. E, evet, geçmişte ben bu konuda yara almıştım ama Ağustos ayında ben hala bunu istediğimin farkına vardım ve bu yüzden bu yolculuğa yeniden çıkmaktan e, korkmuyorum demeniz gereken bir ay. Bu kart çok istedi gelmek. Kılık değiştirmiş iyilik kartı geldi. Melekleriniz Ağustos ayında diyorlar ki sorun gibi görünen her şey gerçekte cevaplanan duanın parçasıdır. Belki Ağustos ayında birazcık sıkıntılar yaşayacak olabilirsiniz.
Ya da bu yeni yola çıkmama, atılmamanız noktasında e, gelecek olan bir takım e, sıkıntılar olabilir. Belki çevrenizdeki insanlar konuşur, belki e, bir şeyler ters gider. Ama burada sorun gibi görünen her şey gerçekte cevaplanan duanın bir parçasıdır. Yani burada hani görmeniz gereken şeyler olduğunu söylüyor e, bu kart. Ağustos ayında her şey çözüme kavuşurken mevcut durumun gerisindeki nedenleri anlayacaksın. Neden olmuyor? E, ya da neden daha önce olmadı bu istediğim şey gibi sorularınızın cevaplarını alacaksınız arkadaşlar Ağustos ayında. Şimdi Eylül ayına bakalım. Eylül ayında nihayet e, bu adımını attığınız şeyle alakalı elle tutulur bir sonuç, elle tutulur bir başarı yakalayacağınızı ve bu başarının maddi şeyle alakalı olduğunu, maddi açıdan e, sizin böyle hani sanki daha eksideyken daha artıya çıkaran e, bir şey olacağını hissediyorum. Ve burada değnek asının gelmesi de iş hayatınızla alakalı yeni bir atılımın e, müjdecisi olabilir. Gökten inen bir fırsatın iş hayatınızla alakalı e, temsilcisi olabilir. Burada hep tılsımların çıkması ve değneğin de bir şekilde ideallerinizi e, yansıtmasından dolayı burada Eylül ayında e, yine kariyerle alakalı yoruyorum. Yani aslında bu yılın başlarında birazcık aşk hayatınızla ilgilenirken yılın ortasından sonuna kadar olan süreçte idealleriniz ve hedeflerinizle ilgileneceğinizi düşünmekteyim. Maddi açıdan sıkıntı yaşadığınız bir dönem var aslında Eylül ayında. E, yani Eylül ayından öncesinde daha doğrusu. E, Eylül ayında artık bu maddi kaygıları biraz biraz geride bırakacağınızı görüyorum ve melekleriniz diyor ki zihnini sustur sevgili insan ve her şeyin gözetildiğini söylediğimizde nazik güvencemize kulak ver. Arzunun tezahürünün eksiksiz yapısı konusunda endişelenmeksizin sessiz ve alıcı bir hal içinde kal. Sessiz bir zihin ve beden bizi çabuk ve açık bir şekilde duyar. Senden istediğimiz bu, dinle. Eylül ayında birazcık evrensel sese kulak vermenizi söylüyor melekleriniz. Eylül ayında esinlenmelere ve bir şekilde hani ne yapacağınızı bilemediğiniz noktalarda size yardım edeceklerini e, söylüyor melekler. Ve bu yüzden belki de Eylül ayında bir tık meditasyonlara yönelmekte fayda olabilir. Ekim ayına baktığımız zaman hala eğer hayatınızda biri yoksa arkadaşlar, e, hayatınıza büyük bir aşkın gireceğinin sembolü olan kupa asını size takdim etmek istiyorum. Ve bunun yanı sıra eğer ki hayatınızda biri varsa bu hayatınızdaki insandan, aşk hayatınızdan bahsediyorum. Küçük jestler, hak ettiğiniz şeyin artık hani geleceğini, küçük jestler, küçük hediyeler, hak ettiğiniz o teklif belki de bunun geleceğini söyleyebilirim Ekim ayında. Bunun yanı sıra e, yoğunlukta bir aşk vurgusu çıkmasına karşın burada yine e, çaba sarf ettiğiniz, uğraştığınız ve değerlerinizi koruduğunuz bir kariyer ya da bir eğitim hayatı görüyorum. E, Ekim ayında daha çok şansınız aşk hayatınızda gülecek.
Kariyer hayatınızda da birazcık e, çaba sarf edeceksiniz. Ve burada Ekim ayı için meleklerinizin tavsiyesi bedeninin yeşilliklerin ve ağaçların, bitki ve çiçeklerin ürettiği bol oksijenli havada tazelenmeye ihtiyacı var. Belki çok fazla kapalı ortamda kalacaksınız. Belki bu işle alakalı sarf ettiğiniz çabayla e, ofiste ya da evinizin içinde ya da hani eğitim hayatınızda kütüphanelerde çok fazla vakit geçireceksiniz. Burada e, <clears throat> çok pardon, bazen sesim gidiyor. Melekleriniz size diyor ki temiz hava almanda e, fayda var. Kendini unutma sevgili insan. Bunu söylüyorlar aslında. Kasım ayınızı incelemeye başlayalım. Son iki ay bakalım bu yıl nasıl bitecek? Evet, burada e, Kasım ayında belki bir terfi, belki e, bir maaş artışı, İnanılmaz <laughs> derecede yoğun bir şekilde yine kariyer vurgusu, eğitim vurgusu. Belki de e, büte kalmadan finalleri vermek, belki gerçekten hocalarla iyi anlaşıp güzel notlar. Yani her türlü noktada hedeflerinizde giden konuda, çünkü değnek şövalyesi bakın nasıl koşuyor hedefleri ve idealleri doğrultusunda. E, güzel başarılar, bu sizin kartınız, tılsım kralı ya da tılsım kraliçesi olarak da alabilirsiniz. E, burada gerçekten e, bu hedeflere, ideallere giden noktada daha emin, daha hızlı adımlarla, daha yüksek bir teşvikle ilerlediğinizi görüyorum Kasım ayında. Ve burada işte bir ev değişikliği gelebilir ya da bir pozisyon değişikliği gelebilir e, savaş arabası kartıyla. Daha çok bu hayatın, e, bu ideallere giden noktanın direksiyonuna oturmak var burada arkadaşlar. Artık ben sürüyorum, artık ben e, hallediyorum bu işi. Hani ben vurgusunun yoğun olduğu bir ay. Burada yine kendini toprakla e, gelmiş. Burada temiz hava ve kendini toprakla kartlarının aslında ortak bir vurgusu var. Eylül ve Ekim ayında e, birazcık kendinize de zaman ayırmanız gerektiğini unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. E, çünkü sanıyorum ki kendinizi çok fazla işe ya da e, kariyere, işte eğitime kaptırdığınız bir e, iki ay sizi bekliyor. Ve burada lütfen kendinizi unutmayın. E, temiz hava alın. Belki de yürüyüşlere çıkın, e, meditasyonlara başlayın ama bir şekilde kendinizi topraklayın. Kendinize vakit ayırmayı da unutmayın. Ve evet, yılın son ayı işte bu. İşte bu. İnanılmaz. Daha öncesinde yapmayı denediğiniz ama yapamadığınız o şeyleri e, nasıl yapmanız gerektiği noktasında artık bir farkındalığa vardığınızı görüyorum. Ten of Wands, yani e, değnek onlusuyla. E, hani ben bunu yaptım olmadı diye vazgeçmekten ziyade artık e, bu şeyleri hayatınıza geçirmek için, bu şeyleri yapabilmek için neye sıfırdan başlamanız gerektiğini bildiğiniz bir ay, Aralık ayı. E, hayatınızda ölüm kartıyla işe yaramayan bazı şeyleri, e, belki toksik arkadaşlıkları, belki toksik e, ilişkinizi, belki artık size bir fayda sağlamayan o işinizi bırakıp Ee, yeni başarılara imza atmak noktasında yepyeni bir şeye başlamanız gerektiğinin bilincinde olduğunuz e, bir ay. Zaten böyle bir kapanış yakışır da siz oğlaklara da. Konuşamıyorum bazen, kusura bakmayın. Merkür hala retroda. <laughs> Burada ölüm kartıyla dediğim gibi artık işinize yaramayan şeyleri bırakıp e, size başarı getirecek şeyleri, e, şeyler noktasında adım atmanız gerektiğinin farkındasınız. Six of Wands, yani e, değnek altılısıyla birlikte. Değnek altılısı başarı kartıdır arkadaşlar. E, burada yılın son ayında başarıya koştuğunuzu görüyorum. Gereksiz olan her şeyden e, kurtulduğunuzu görüyorum ve melekleriniz de size yaratıcı proje kartını veriyorlar. Burada diyor ki ruhun kendini yaratıcı yollardan ifade etmenin özlemini çekiyor. Seni yaşamını sanat ve yaratıcılıkla doldurmaya yönlendiriyoruz. Yaratıcı ifade, coşku ve canlılık hissetmeni sağlar ve yaşamına duyduğun tutkuyu yeniden alevlendirir. Belki burada birazcık hani e, bu önceki iki ayda size demiştim ya çok fazla kariyer ve eğitim vurgusu var. Belki daha böyle müzik, resim, e, belki sinema, e, daha yaratıcı yollara başvurduğunuz ve bir şekilde o hayatınızdan çıkardığınız toksik şeylerin yerini bu tarz size iyi gelecek aktivitelerle doldurduğunuz bir ay olacaktır. Ama ne olursa olsun Aralık ayı, yani yılın son ayı siz sevgili oğlaklar için başarıya koştuğunuz bir ay olacak sevgili oğlaklar. Ee, dediğim gibi Güneş burcunuz Oğlaksa lütfen yükselen ve ay burcunuzun yorumunu da kanaldan dinlemeyi unutmayın. Ee, bir şekilde inanılmaz güzel bir yıl sizleri bekliyor. Bunun bilincinde olun, e, bunun farkında olun. Umuyorum ki iki bin yirmi iki yılı istediğiniz ve hayırlısıyla e, hayatınıza çekmeniz gereken bütün güzellikleri hayatınıza tezahür ettirebildiğiniz bir yıl olur. E, beni takip etmeyi, kanala abone olmayı ve beğendiyseniz videoya bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Instagram ve Twitter'dan bana ulaşabilirsiniz. Sizleri çok öpüyorum. Harika bir yıl diliyorum. Mutlu yıllar sevgili oğlaklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.